iki bin yirmi iki yılının son haftasında Hüdapar ekibi olarak gündeme getirip çözümüne vesile olduğumuz çalışmaları sizlere sunacağız. Hemen sol tarafımda görmüş olduğunuz Buhara Eğitim Kampüsü. Burada beş lise, üç ortaokul ve bir anaokulu var. Toplamda dokuz bin öğrenci eğitim görüyor. Burada kazalar oldu, hayatını kaybeden veliler oldu. İnsan hayatından daha değerli bir şey yoktur. Daha önce Büyükşehir Belediyesi buraya üst geçit yapacağına dair söz verdi ve üst geçit halen yapılmadı.
Saatlerce çocuğumla birlikte bu güneşte bekliyorum.
Saatlerce insanlar burada sırada bekliyorlar. Allah'tan reva mıdır? yüz elli iki yüz T L bir yardım yapıyorsunuz. O yardımı da insanlara eziyete dönüştürüyorsunuz. Burası Karaköprü Yaşam Parkı. Görüntülerde görüyorsunuz halkın parasının nasıl çöpe atıldığını. İnsanlar gidip sulama kanallarında, baraj göllerinde boğulurken burası ise maalesef halen böyle duruyor. Burası da Haliliye Belediyesi tarafından yapılan bina. Yıllardır atıl durumda. Buraya milyonlarca para harcandı. Bu hafta Karaköprülü kardeşlerimizin bir sorununu dile getireceğiz. Lütfen kendinizi buradaki insanların yerine koyun, ona göre bir karar verin. Nereye gitsin bu halk? Bu ölülerini nereye defnetsin? Karaköprü halkı için acil olarak mezar yeri tahsisi lütfen yapılsın. Yıl iki bin yirmi iki Nisan ayındayız. Organizede yeterli miktarda su yok. Şanlıurfa'ya suyun tam ortasındayız. Maalesef yıllardır organize sanayi bölgesine bir türlü su gitmedi. Sorun ne olursa olsun Hüdapar her zaman yanınızda. Biliyorsunuz yarın akşam yılbaşı gecesi. Yeni yılın memleketimize hayırlar getirmesini dileriz. Lütfen bu yılbaşında hiçbir yerde silahlar patlamasın.